Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Hay Day'in ikinci sezonunun birinci tanıtımına hepiniz hoş geldiniz. Ee, isterseniz hemen başlayalım. Ben yirmi yedinci seviyeye geçtim. Ee, en son yirmi altıdaydık hatırlarsanız. Ee, bu sadece tanıtım. Ee, kesinlikle daha var yeni sezona. Hem de çok var. Yani Temmuz'da şey yeni sezon bölümü. Onu da buradan söyleyeyim. Mesela artık böyle bir dökümcü tarzı bir şey var arkadaşlar. Nereden çıkıyor? Mesela biz buradan patlatıyoruz. Örnek veriyorum. Burada işte böyle şey bunların e, şeyleri çıkıyor. Gümüş e, çıkıyor. Gümüşü işte e, neye çeviriyoruz ya şey. Yani neyse arkadaşlar şey yapabiliyoruz. E, işte şimdi balık e, tutabiliyoruz. Sadece otuz beş bin liraya bu tekneyi onaracakmışız. otuz beş bin lira şu an yok zaten, onu biliyorsunuz, gör, görüyorsunuz buradan. otuz beş bin lira şu an yok. E, sadece bu tanıtım. E, Temmuz'da daha iyi bir şekilde yeni sezona başlayacağım. E, böyle kısa. E, buna zaten e, erken başlayacağım Temmuz'da. E, e, başka ne var? Burada başka bir şey yok. Ee, evet. Heh, tamam, bunu hallettik. Başka ne vardı lan acaba? Bir dakika. Başka ne kaldı? Dur, bunları almayı unutmuşum lan. Bir de yirmi sekizinci seviye ne veriyor arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, şimdi mesela ben artık ne alabiliyorum? Bu, bunu değil. Arkadaşlar artık şey alabiliyoruz. At. Tabii bu at için bir alan, bir yer lazım. Ee, meyve suyu sıkacağı otuz bir bin liraymış. Ee, dökümcü almayacağım zaten. Ee, yirmi iki bin liraymış. O beş bin liraydı. yirmi iki bin liraya çıkmış. Ee, başka e, şuralarda. Ha, burasıydı. Arkadaşlar ağıra bakın. on bin. on bin lira biriktireceğiz. Ee, ya herhalde yeni sezonu zaten onunla gireceğiz yani. O şeyler zaten olmuş olacak. Merak etmeyin, onlar zaten olmuş olacaklar.
Ee, onlar zaten olmuş olur herhalde, at falan şeyler. Ee, işte yani, yani şu anda para sıkıntısı var. Ee, yok değil. Ee, yani arkadaşlar mesela bu gümüş kalıp e, dökümcüde üretiyoruz bunu. E, madenden çıkan e, cevherlerle e, bunları eritiyoruz ve e, erittiğimiz zaman bu hal oluyor yani. Gümüş kalıp halini alıyor yani. Gümüşü kalıba çeviriyor. Bir tane daha lazım. Bir tane daha oldu mu şey oluyor. Ne istiyorsun? Heh, tamam al bakalım. Ee, hemen bunları da satışa çıkaralım. Başka ne var? Burada başka bir şey yok. Ee, ne yapalım lan başka? Ha, bunları şey yapalım. Ee, bakalım başka. Bunu yapalım. Bunu da yapsak. Heh, tamam. İki tane de tereyağı mı? Ne bu onun adı? Ha, tereyağı aynen. Ee, başka ne var burada? Ha, tamam bunu ekledik. Tamam eyvallah oldu. Ee, başka da hiçbir şey yok herhalde. Neyse evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like'ı atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.